Belediye Derincespor sezon öncesi çalışmalarına kendi tesislerinde yaptığı antrenmanla devam etti.
O kadar gidemem.
Teknik direktör Nuri Çolak yönetiminde yapılan antrenman düz koşu ve ısınma hareketleriyle başladı. Antrenman topla yapılan koordinasyon hareketleriyle devam etti. Sarı lacivertliler yarım sahada yaptıkları çift kale maçıyla antrenmanı tamamladı.
Gir içeri, gir içeri. Haydi hızlı beyler, haydi. Haydi baskı ver, haydi baskı ver, hey! Dönelim, dönelim, devam, devam!